Ümraniye Erzurumlar Derneği burası. Her ayın belli günlerinde cağ kebabı günleri yapılıyor burada. Ümraniyeli Erzurumlar bir araya geliyorlar, hem karınlarını doyuruyorlar hem de sohbet ediyorlar. Anadolu lezzetleri arasında gururlu bir yere sahiptir Erzurum şehrimizin dillere destan Oltu Cağ Kebabı. iki bin iki yılı listesinde dünyanın en lezzetli yemekleri arasında dokuzuncu sıraya girmeyi başarmış ne de olsa. Ayrıca ülkemizin en lezzetli yemeği seçilmiş olmanın gururunu da yaşıyor. Kadim bir geçmişe sahip Erzurum'un geleneksel bir lezzeti cağ kebabı. Kıpçak Türklerine ait olduğu biliniyor. üç bin yıllık bir geçmişe sahip. Oltu ilçesine iki bin on yılında tescillenerek coğrafi işaret almış olan cağ kebabının lezzetini duymayan yok dersek asla abartmış olmayız. Oltu cağ kebabını diğer kebaplardan ayıran birçok özelliği var. Bunlardan ilki, kebabın üretiminde kullanılan etin Erzurum'un yeşilinde doğal besinlerde beslenmiş hayvanlardan elde edilmiş olması. Ayrıca diğer dönerler sığır etinden yapılıyorken Oltu cağ kebabının kuzu ya da oğlak gibi küçükbaş hayvanların etlerinden yapılıyor oluşu. Bu et, soğan, reyhan, tuz ve karabiber gibi baharatların eklenmesiyle odun ateşinin kızgın közü üzerine on on beş santimetre mesafede yatay olarak yerleştiriliyor ve ağır ateşte döndürülerek pişiriliyor. Döner bıçağı ile kesilip cağ ya da bico adı verilen ahşaptan küçük şişler takılarak tekrar ızgara ediliyor. Hmm, harika bir koku etrafa yayıldı bile. Ümraniye'de bulunan Erzurumlar Derneği işte bu geleneği haftanın belli günlerinde yaparak yaşatmaya çalışıyor.
Ümraniye Erzurumlar Derneği'ndeyiz. Geleneksel yine bizim yemek kültürümüzden bir tanesi coğrafi işaret ürünü alan cağ kebabımız. İsmail abi, bu cağ kebabı eti nasıl oluyor, neden oluyor, terbiyesi e, ne gerektiriyor?
Kuzu etinden yapıyoruz bunu. Tuz, karabiber, soğan karışık. Perşembe günü hazırlayız. Cumartesi günü şişe vuruyoruz.
Perşembe günden hazır. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Yani üç dört gün terbiyesi gerekiyor değil mi? Böyle lezzetli olması için.
Aynen. Lezzetini vereceksin ki müşteri tutasın. Müşteri tutamazsan kaparsın kapını, gidersin evine.
Et yine aynı etti. Lezzetli, lezzeti yine aynı lezzetli. Yani kadayıf dolması tabii ki yine o da olmazsa olmaz. Ee, bunların hepsi bizim coğrafi işareti ürünü almış e, lezzet kültürlerimiz ve cağ kebabımızı da tanıtmış olduk.